Değerli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selçuk Hoca. Bugün sizlerle 2025 yılı YKS sınavına aday arkadaşlar kimya hız sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz arkadaşlar Oktet Yayınları'nın değerli hocalarından gelen hız soruları. Arkadaşlar bu soru konuyu hız konusunu AYT'de özetleyen bir soru olmasından dolayı arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Kesinlikle bu soru tarzlarını çözmeyi unutmayın. Çözmeden sınava da girmeyin değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuzda arkadaşlar tepkimemizi vermiş. Tepkimemizin de grafiğini aktarmış arkadaşlar. Evet, buradaki değerlerimizi arkadaşlar bakalım. İleri aktivasyon aktifleşme enerjisinin 120 olduğunu, 120 kilojül olduğunu söylemiş. Hemen arkadaşlar şuradaki değerimizin 120 kilojül olduğunu yazalım. Evet, girenlerin entalpi değeri, ürünlerin entalpi değerini de arkadaşlar nereden bulacağız? Buradaki verilen standart entalpi değerlerinden bulacağız. NO arkadaşlar 2 tane, 1 NO 90 ise 2 NO 180 kilojüldür deriz. NO2 arkadaşlar burada da 2 tane, burada da arkadaşlar ürünlerde 2 tane olduğu için 35 çarpı 2'den ürünlerin arkadaşlar entalpi değeri de buradan 70 değeri olur arkadaşlar. Şimdi bunları bulduktan sonra delta H'larını ve her şeyini bulabiliriz arkadaşlar. İleri aktivasyon enerjisini de buradan verdiği için bu tepe noktasındaki aktivasyon enerjisini de 300 kilojül olduğunu buluruz. Evet, sorumuza geçelim. Aktifleşmiş kompleks enerjisi 300 kilojüldür diyor. Arkadaşlar aktifleşmiş kompleks enerjisi 0 ile tepe noktası arasındaki değerdir. 300 değerimiz doğrudur arkadaşlar. Geri yöndeki aktivasyon enerjisi tepkimen aktifleşme enerjisi 190 kilojül olduğunu söylüyor. Bakalım arkadaşlar. Onu da bulalım. Evet. Baktığımız zaman arkadaşlar bunu da 300 eksi arkadaşlar 70. Buradan 230 kilojül olduğunu buluyoruz. Buranın 230 kilojül olması gerekiyor arkadaşlar. Demek ki bu şıkkımız arkadaşlar yanlış olacak. Devam edelim diğer şıklarda. İleri yöndeki tepkimenin hızı geri yöndeki tepkimeye göre daha büyüktür. Burada dikkat etmemiz gereken kısım arkadaşlar hız demesi. Hız Dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi ileri yöndeki aktifleşme enerjisi dememiş. Hemen arkadaşlar ona da bakalım. Bizim delta H'ımız ileri eksi geriden bulunuyor arkadaşlar. Eğer delta H'ımız egzotermik ise, yani arkadaşlar bu tepkimede olduğu gibi ise ileri yöndeki aktivasyon enerjisi geri yöndeki aktivasyon enerjisinden küçük olacak ki değerimiz negatif olsun arkadaşlar. O zaman aktivasyon enerjisi ile hızın ters orantılı olduğunu düşündüğümüz zaman arkadaşlar C şıkkının da doğru olduğu ortaya çıkar. Tepkime entalpi değeri arkadaşlar biz bunu ürünler eksi girenlerden bulabildiğimiz gibi burada olduğu gibi arkadaşlar, burada olduğu gibi biz, pardon şunun bir şeyini değiştirelim. Burada olduğu gibi arkadaşlar bir saniye, delta H değerimizden de yani ileri eksi geriden de bulabiliriz. Şimdi bakalım, bizim ileri aktivasyon enerjimiz 120 idi arkadaşlar. Gerisini 230 bulduk. Cevabımız buradan eksi 110 kilojül olur. Ürün eksi girenden de bulalım. Ürünümüz arkadaşlar burada görüldüğü gibi 70. Girenimiz arkadaşlar burada 180, çıkardığımız zaman eksi 110 kilojül olduğu ortaya çıkar arkadaşlar. Yani D şıkkımız da doğru olmuş olur. Gelelim arkadaşlar bizim E şıkkımıza. Tepkime ısıda yalıtılmış kapta gerçekleşirse zamanla sistemin sıcaklığı artar. Tepkime arkadaşlar egzotermik olduğu için artması gerekir arkadaşlar. Cevabımız yanlışı sorduğu için burası önemli arkadaşlar. Yanlışı mı soruyor, doğruyu mu soruyor kısımları bize sorunun tekniğini de verir arkadaşlar. Bazen öğrenci arkadaşlarımızdan ya hocam doğruyu sormuştu direkt buldum falan tarzına girebiliyorsunuz. Arkadaşlar yanlışı sormuş, yanlışa göre baktığımız zaman Bursa şıkkına ulaşırız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, Analiz Tercihim YouTube kanalını büyütmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayalım arkadaşlar. Buradan tekrardan Oktet yayınına yazarlarından arkadaşlar Mehmet hocamıza teşekkür ediyorum. Kaliteli bir soruyla karşımızda oldukları için arkadaşlar bu soruları çözmeden Oktet yayınlarının arkadaşlar branş denemesi, AYT branş denemeleri Arkadaşlar işler yayın gruplarında şu an arkadaşlar piyasada mevcut. Oktet Yayınları AYT branş denemesini çözmeden arkadaşlar YKS 2025'e girmeyin derim arkadaşlar. Soruların tamamını görme şansım olduğu için size tavsiye edebilirim. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.